iki bin dört yılında Gülcan Aşkın'la evlendim. iki bin dörtte bir kızımız oldu. iki bin yedide bir oğlumuz oldu. iki bin on ikide, hani iki bin on üçte de üçüncü çocuğu istedim. Ama bir türlü çocuk kalmıyor. Ben de gittim doktora muayene için. Doktor kısır olduğumu söyledi.
Belgelerle.
Belgelerle.
Evet.
Doktordan rapor aldım.
Ne raporu aldınız?
Gelmişte ve geçmişte çocuğum olmazmış.
Kim söyledi bunu?
Doktor kendisi söyledi. Bu çocuklar kimden dediğimde hiçbir cevap veremedi.
Evet.
O, o çocukların nereden olduğunu sordum.
Kime sordunuz?
Cevap eşim Gülcan Aşkın'a.
Evet.
Cevap veremedi.
Evet.
Sonra bana sorduğu kelime namus iki bacak arasında değilmiş. Bu namus iki bacak arasında değilse nerede?
Peki şimdi e, boşandınız mı, ayrıldınız mı?
Ayrılmadık. Boşanma davasımız devam ediyor.
Boşanma davası açtınız.
Evet.
Siz mi açtınız?
Ben açtım.
Sonuç ne oldu?
Sonuç şimdi isyanım devlete.
Evet.
Ben bu zina konusunda dava açıyorum. Onunla bana nafaka bağlıyor.
Siz zina konusunda dava mı açtınız?
Evet.
Nafaka bağlandı mı?
Nafaka iki yüz T L bağlanmış.
Ee, o zaman boşanma davası sonuçlandı mı?
Sonuçlanmadı. Davayı ilk açtığım ilk günden itibaren geçerli değini yazıyor.
Bu dava ispatlanırsa, sizin bu düzendeki ispatlanırsa ödemiş olduğunuz tazmin, o nafakaları geri iade alabilecek misiniz?
Ben ne para istiyorum ne bir şey. Ondan kurtulmak istiyorum zaten. Size de soy ismimden düşsün. Öyle kadınla işim olmaz.